Ve AKP İstanbul İl Başkanlığı da 80 günde Devre Alem kampanyamızın bir örneği olmasına çalışılan yüz yüze 100 günde diye bir proje başlattı.
100 gün. Değil mi?
Valla arkadaşlar şöyle başkanım, gidemiyorlar zaten.
Gittikleri yerde rezil oluyorlar.
Osman Nuri Kabaktepe'nin tweetlerini takip ediyorum. Geçenlerde bir tweet dizisi atmıştı. Resimlerine bakın arkadaşlar, ilçe başkanlıkları önünde ilçe teşkilatlarını çağırarak bir toplu fotoğraf veriyorlar. Yürürken iki kare resim veriyorlar.
Öyle.
Ama bizler gibi kapıyı çalarak vatandaşı dinleme cesaretleri yok. Çünkü biz onların seçmenlerinden de esnafı, yani gidemiyorlar başkanım.
Esnafa gidemezler. Ev halkına gidemezler.
Kesinlikle gidemiyorlar.
Ev kadına gidemezler.
Evet, o yüzden de başkanımın söylediği gibi öbek çalışmasının zaten en büyük hedefi bizim kendi partilimize de gidin, selamlarımızı iletin, selamı verin. Hani niye gelmedi olmasın. Ama dediğimiz gibi biz kararsız seçmenleri tespit edip onların üzerine işte nasıl bir çalışma yaparız? Bir dernek başkanıyla mı gideriz? Bir işte meslek büyüğüyle mi gideriz? Onların daha çok böyle teveccüh gösterdiği biriyle mi gideriz? Ya da işte bizleri gördüklerinde de çok seviniyorlar. Canan Başkanımız da biliyorsunuz öbek ziyaretlerine çeşitli ilçelerimizde devam ediyor. Canan Başkan'ı görünce de şaşırıyorlar. Yani tabii çünkü il başkanı kapı kapı dolaşıp hani bizler gibi, sizler gibi parti emekçileri çalışıyor ve gerçekten çok büyük teveccüh var.
Yani il başkanı görünce şaşırır tabii. Doğal.
Yani bizim lansmanlarımızı, bizim projelerimizi böyle kopyalasalar da başkanım sonuç yok.
Gayet.